Serbest T V ve Serbest Pod kanallarından herkese merhabalar. Bu hafta Serbest Analiz'in yeni bölümünde e, yine emekli Büyükelçi e, Yalım Eralp ile birlikteyiz. Yalım Bey, hoş geldiniz yayınımıza tekrardan.
Hoş bulduk efendim.
E, bugün e, haftanın öne çıkan e, dış politika gündemlerinden bazılarını e, Yalım Bey ile ele alacağız. E, ilk olarak sanırım Ukrayna meselesini e, ele almakta fayda var. E, şu anda e, Türkiye'de de dünyada da e, en sıcak mevzulardan birisi bu. E, Rusya ile Amerika arasında bir e, çatışma e, hali burada, e, fiili olmasa da bir çatışma hali söz konusu. E, Yalım Bey, neler yaşanıyor Ukrayna'da? Sizin gözlemleriniz, takibiniz e, nedir? Şu an son durum nedir Ukrayna'da?
Şimdi Rusya, Rusya Ukrayna'ya hakim olmanın kendi güvenliği için önemli olduğu kanısında. Rusya bu e, Biden'ı hiç istemedi. Trump'ı istedi. Çünkü Trump iki bin on altı seçimlerinde Rusya'ya karşı son derece mülayimdi. Zira seçimi kazanmasına Putin katkıda bulundu. Ukrayna Rusya ile Amerika arasında sıkışmış vaziyette. Eğer Ruslar Ukrayna'nın doğusuna hakim olacak olurlarsa Ukrayna'nın NATO'ya girme şansı çok yükselecektir. Aynı şekilde Türkiye'de sıkıştı. Şu görüldü ki Ruslarla ortak noktalarımız fazla değil. Bilakis ters noktalarımız daha çok. Türkiye Ukrayna'nın yanında yer aldı. Bu tabii Rusları rahatsız etti. Bundan hiç kuşkumuz olmasın. Rus turistlerin bir Haziran'a kadar gelmesi konusu bir ölçüde sağlıkla, bir ölçüde siyasi nedenlerle izah edilebilir.
Yalım Bey, e, Amerikan savaş gemilerinin e, Montreux'e uygun şekilde Türkiye'den e, Karadeniz'e geçmesi e, gündemdeydi. Bununla ilgili e, Amerikalı yetkililer bir bildiri e, yapıldığını, bildirim yapıldığını söylediler Türkiye'ye. E, fakat dün bir gelişme yaşandı. E, Reuters'a konuşan yine bazı Amerikalı yetkililer bu bildirimin geri alındığını e, ifade ettiler. Bu ne anlama geliyor sizce?
Şimdi bir defa bildirim sözlü olamaz, yazılı olur ve Türkiye bunu uygulayan devlet olarak Montreux'e taraf bütün ülkelere derhal yazılı bildirir. Sözlü bir bildirim geçerli bir bildirim değildir. Ben bunun sözlü olup olmadığını bilmiyorum ama bazı haber ajansları, e, bu arada Dışişleri Bakanımız sözlü olduğunu söyledi. Ama sözlü bildirim diye bir şey yoktur Montreux'de.
Evet. E, Dışişleri Bakanımızdan bahsettiniz. E, Sayın Çavuşoğlu bu sabah e, yaptığı açıklamada, sizin de bahsettiğiniz e, ifadeleri kullandığı açıklamada e, bir başka mevzuya daha değindi. E, Türkiye'nin Mısır'a Mayıs ayında bir heyet göndereceğini e, açıkladı. E, bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye bence gereksiz bir biçimde Sisi'ye karşı bir tutum aldı. Yani ihvan yanlısı bir tutumdu bu. Tabii bunu e, Mısırlılar kolay unutmazlar. Unutmayalım ki Mısır Arap dünyasının kalbidir. Onun için bu ilişkileri geliştirme konusunda Mısır e, Türkiye'ye bir bedel ödetmek isteyecektir. Ve en sonunda da Mısır Sisi'nin meşruiyetini Türkiye'ye kabul ettirmek isteyecektir. Başında yapılan bir hataydı bizimkimiz, bizim yaptığımız ve şimdi düzeltilmeye çalışıyor, çalışılıyor. Aa, tabii e, yanlışlar diplomaside düzeltilebilir ama bedelle düzeltilir.
Evet, e, bir mevzu daha var. E, bu Burma'da bugün onlarca insan e, darbeye direnirken öldürülüyor. Siz de takip ediyorsunuzdur e, burada yaşananları. E, dünya kamuoyu sizce bu konuda ne yapabilir?
Şimdi evvela Güvenlik Konseyi'nden dışarıdan müdahale kararı çıkarmak imkansız. Niye? Rusya ile Çin bunu veto ederler. Başka yollar var mı? Var ama tehlikeli bir yol. Şimdi Burma sürgünde bir hükümet kurmaya çalışıyor muhalifler. Kurarlarsa bu hükümet Amerika, İngiltere, Fransa ama özellikle en önemlisi komşu ASEAN ülkeleri tarafından tanınırsa o zaman sürgü, sürgünde hükümet bir savunma işbirliği anlaşması yapar ve Burma'ya dışarıdan müdahale meşru olur. Neye göre? Birleşmiş Milletler şartının, anayasasının elli birinci maddesi, kendini savunmaya göre. Ama bu çok tehlikeli bir yoldur. Bunu ben düşünüyorsam hiç şüphesiz Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar da düşünüyor. Çünkü bu yolu açtığınız takdirde o zaman ileride Rusya veya Çin bunu kullanmaya kalkacaklardır.
Evet Yalın Bey, e, teşekkür ederiz analizleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
E, şimdi bu hafta sizin yeni bir kitabınız yayınlandı. Ben e, ekrana da onu yansıtıyorum şimdi hemen. E, ismi Pandemi ve Kırılgan Demokrasi. Bize kısaca kitabınızdan bahsedebilir misiniz acaba? Bu kitabınızdan.
Ben e, devletlerin, Amerika ile Türkiye'yi mukayese ediyorum özellikle.
Devletlerin eğitim konularının ciddi biçimde değiştirilmesi yanayım. Niye? İnsanlar düşünmeye zorlanmalı. Düşünmek ezberlemenin çok tam tersidir. Ve ben bunun Amerika ile Türkiye'de maalesef eğitimin Amerikan üniversiteleri hariç çok kötü yönetildiği kanaatindeyim. Böylece insanlar bir takım şeylere inanıyor. Yani Trump'a inanıyorlar ki inanılır gibi değil. yetmiş beş milyon rey almış. Trump aşı olun demedikçe aşı olunmuyor. Bu gayri ciddi insanların düşünme yeteneğini kaybetmelerinden ileri geliyor. <clears throat> Türkiye ile Amerika arasında bir takım benzerlikler var. Nitekim bin dokuz yüz elli yedi yılında Fransız sosyolog Amaury de Riencourt bir kitap yazdı. Müstakbel Sezarlar, İngilizcesi The Coming Caesars. Burada demokrasinin ileride otokratlar çıkarabileceğini söylüyor ve böyle bir otokratın Avrupa'da değil, yani İngiltere, Fransa, Almanya'da değil, Amerika'da çıkacağını söylüyor. Sene bin dokuz yüz elli yedi. Onun için demokrasi e, bence kırılgan bir durumda. Saldırı var demokrasiye. Nereden bir saldırı var? Ülkelerin kendi içlerinden, seçim sistemlerinden, halkın düşünme yeteneğini kaybetmiş olmasından. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hayırlı olsun kitabınız. Ee, biz de buradan Serbest T V ve Serbest Pod, e, takipçilerine de bu kitabı duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Yalın Bey, vakit ayırdığınız için, değerli analizleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, iyi günler dileriz.
İyi günler dilerim.